İyi günler arkadaşlar. Trigonometride 14. video ile birlikteyiz. Bu dersimizde trigonometrik fonksiyonların grafikleri üzerinde duracağız. Birinci grafiğimiz sinüs x fonksiyonu. Arkadaşlar daha önce sinüs x'in tek fonksiyon olduğunu söylemiştik. Aslında bunun nedenini şu şekilde açıklayabiliyorduk. Sinüs eksiyi ne yapardı? Kusardı diyebilmiştik hatırlarsanız. Bunu bu şekilde yazabiliyorsak bu fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu hatırlayalım. Bu arada tek fonksiyonla ilgili bilgimizi de unutmayalım. Tek fonksiyonlar arkadaşlar orijine göre simetriktir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi sinüs x fonksiyonun grafiğini inceleyelim arkadaşlar. Periyotları bir önceki dersimizde işlemiştik. Sinüs x'in periyodunun 2pi olduğunu hatırlamamız lazım. Şimdi ve sinüste de kosinüste de geçerliydi. Görüntü kümesi de arkadaşlar daima eksi 1 ile artı 1 arasında olacağını da bilelim. Peki biz bir grafiği nasıl çizebiliriz? Şu şekilde değerlendirelim. Sinüsün bazı değerlerini bilmek fayda getirecektir. Mesela sinüsün 0 değeri kaçtır acaba? Sinüs 0 arkadaşlar neydi? 0'dı. Onu hatırlamak lazım. Mesela sinüs 90 kaçtı? Arkadaşlar 1'di hatırlarsınız. Sinüs 180 kaçtı? Yani pi olarak da alabiliriz. Sinüs 180 neydi? 0'dı. Bakın bu bilgiler bize yetiyor bile. Sinüs 0'ın 0 olduğunu şu noktada görebiliyoruz. Sinüs 90'ın 1 olduğunu şu noktada görebiliyoruz. Sinüs 180'in 0 olduğunu, sinüs 270'in eksi 1 olduğunu zaten biz değerlerden hatırlardık arkadaşlar. Eksi 1. Sinüs 360'a da geri dönünce tekrardan 0 edeceğini biliyorsak bu noktaları birleştirdiğiniz zaman, bu şekilde birleştirdiğiniz zaman siz sinüsün grafiğini elde etmiş olacaksınız. Tabii ki eksi yönü de bu şekilde yapmak mümkün. Sinüs eksi 90 eksi 1 edecektir. Sinüs eksi 180 de 0 edecektir. Bu şekilde bir bakış açısıyla sinüsün grafiğini çizebiliyoruz. Kabaca aklımızda kalabilmesi için arkadaşlar şunu hemen hatırlayalım. Normalde sinüste kosinüste arkadaşlar bir yılan gibi bir grafik sergilerler. Sinüsün 0 değerinin 0 olduğunu bilen biri ve bir yılan grafiği çizecekse aslında kabaca grafiği çizmiş olabilmektedir. Aklımızda bu şekilde tutabileceğiz.
İkinci grafiğimiz kosinüs fonksiyonunun grafiği. Arkadaşlar kosinüs nasıl bir fonksiyondu? Çift fonksiyondu. Kosinüs ile ilgili bir vurgu yapmıştık. Kosinüs eksiği ne yapardı? Yutardı diyorduk. O yüzden bu şekildeydi. Aynı zamanda bu fonksiyon çift fonksiyon olduğu için bunun ise y eksenine göre simetrik olacağını unutmamamız gerekir. Bu fonksiyon da y eksenine göre simetriktir. Görüntü kümesi de az önce de gene vurguladık. Eksi 1 ile artı 1 arasındadır. Peki bu grafiği nasıl çizeceğiz? Şöyle çizebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi kosinüs için sıfırın kaç olduğunu bilmemiz lazım. Kosinüs 0 neydi? 1'di. Kosinüs 90 neydi? 0'dı. Kosinüs 180 neydi arkadaşlar? Eksi 1'di. Kosinüs 270 0'dı. Ve kosinüs 360'ı da çizecek olursak o da neydi? 1'di. Bakın şu değerleri grafikte yerlerine yazalım. 0'ın karşılığı 1, 90'ın karşılığı 0, 180'in karşılığı eksi 1'e kadar indiriyoruz. 270'in karşılığı 0 ve 360'ın karşılığı 1. Noktaları birleştirdiğimiz zaman işte bu durumda da artık kosinüsün grafiğini çizmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu da yine pratik olarak çizecek olursak kosinüs 0'ın kaç olduğunu hatırlayalım. Kosinüs 0 1'di arkadaşlar. Birden bir yılan çizmeye çalışalım. Bu şekilde çizerseniz kosinüsün grafiğini kabaca çizmiş olursunuz. Bakın size küçük bir ipucu. Kosinüs eksiği yutardı. Y eksenine göre simetrikti. Gerçekten de şu y ekseninden alıp katlasam üst üste gelir mi bu fonksiyon? Elbette ki gelir. Y eksenine göre simetrik olduğunu da oradan garantilemiş oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü grafiğimiz tanjant x'in grafiği. Bunu da hemen eğer çizmek isterseniz arkadaşlar önce periyottan bakalım. Periyodunun ne olduğunu hatırlayalım. Pi. Tanjantın ve kotanjantın periyodu pi. Tanjant tek fonksiyondu. Dolayısıyla eksiği kusardı. Onu da unutmayalım. Orijine göre simetrik olduğunu da unutmayalım. Peki tanjantın bazı değerlerini hatırlamak gerekirse tanjant 0'ın 0 olduğunu, tanjant 45'in mesela 1 olduğunu ve asıl mesele 90. Tanjant 90'ın kaç olduğunu bilelim. Arkadaşlar tanjant 90 neydi? Sin 90 bölü cos 90'dı. Yani 1 bölü 0'dan aslında neydi burası? Tanımsız. Peki biz bunu grafikte nasıl anlatacağız? Bir görelim hemen. Tanjant 0 0'dı. Tanjant 45 bakın burada vurgulamışız 1. Tanjant 90'da ise tanımsız nasıl belli edilir? Arkadaşlar bu kesik kesik olan çizgi asimptottur. Oraya değmeyecek şekilde sonsuza doğru hareket edeceğiz. Bunun daha gelişmiş versiyonunu 12. sınıfta limit konusunu öğrendikten sonra daha da netleştirebileceğiz. Bu tanjant fonksiyonun periyodu pi olduğu için dikkat ederseniz her Pi aralıkta aynı şekli bize gösteriyor. Eksi 3 pi bölü 2 ile eksi pi bölü 2 arası, yani pi kadarlık bir aralıkta bu çizgiyi, bu kırmızı çizgiyi sürekli görebiliyoruz. Eksi pi bölü 2 ile artı pi bölü 2 arasında da, yani pi'lik bir aralıkta hep bu şekli sergileyecektir. Bu da arkadaşlar tanjantın grafiğidir. Görüntü kümesinin eksi sonsuzla artı sonsuz arasında olduğunu unutmamalıyız. Kotanjant da buna çok benzeyecek. Kotanjantın grafiği de yine birkaç değer çizmeniz gerekirse kotanjant 0 neydi onu hatırlayalım. Yani kosinüs 0 bölü sinüs 0. Kosinüs 0 1'di. 1 bölü 0'dan bakın bu sefer burası tanımsız. 45'in zaten gene 1 olduğunu biliyorum. 90'ın da 0 olacağını görürsek eğer. Kotanjant 0 arkadaşlar tanımsız. Demek ki bu çizgiye değmeyeceğiz. Tanımsız dediği için. 45'teki karşılığımız 1. 90'daki karşılığımız 0. Yani yukarıdan şu şekilde bir grafik olarak aşağı iniyoruz. Bakın aralığımız yani periyodumuz pi. Bu şekli sürekli tekrarlayacağız. Her pi aralıkta bu şekli tekrarlayarak bu sefer kotanjantın grafiğini elde etmiş oluyoruz. Kotanjantın tek fonksiyon olduğunu unutmayalım. Görüntü kümesinin eksi sonsuz artı sonsuz arasında olduğunu unutmayalım. Tek fonksiyon olduğu için bu da orijine göre simetrik olur arkadaşlar. Şimdi bir tane örneğimizi kendimiz çizelim. Sinüs 2x fonksiyonun grafiği nedir diye bize bir soru sorulmuş. Arkadaşlar bu grafikleri çizebilmek için sizin birkaç tane değeri bulmanızda fayda var. Şimdi biz 0 değerini bulmaya çalışalım. Yani x yerine 0 yazarsam sinüs 0 neydi? 0'dı, onu bileceğim. Başka? Mesela arkadaşlar burada 45 dereceyi kullanabilirim. 45 derecenin karşılığı buraya yazınca tabii sinüs 90 olur, dikkat edin. Sinüs 90 neydi? 1'di. Bu şekilde değerlendirebilirim. Mesela 90'ı yazalım. 90'ı yazınca ama burası sinüs 180 olacak. Sinüs 180 neydi? 0'dı. Bir de 180'i de yazalım. 180 ama 360 olacak. Sinüs 360 neydi? 0 şeklinde değerlendirdim. Peki bunu grafikte göstermeye çalışalım. Sinüs 0'ın değeri 0. Sinüs 45'in değeri 45'i burada arkadaşlar 45 derece olarak alırsam karşılığı 1 burası. 90'ın değeri yani 90 derece. Tabi siz bunları pi olarak da yazabilirsiniz. Karşılığı 0'mış. 180'in karşılığı da 0. 90 ile 180 arkadaşlar arasında arkadaşlar 135'i kullanabiliriz. 135'i yazarsam sinüs 270 yapacak. Sinüs 270'in değerinin eksi 1 olduğunu görün ki onu da değerlendirelim. 135'in karşılığı yani 135'i yazdığım zaman buraya eksi 1 çıkacak. O buraya gelecek arkadaşlar. Ve 180'i yazdığımız zaman burası 135'ti.
Başka 180'i yazdığımız zaman mesela ne olacaktı? 0 olacaktı. Bu şekilde buraya geldiğim zaman 180'de 0. Bu noktaları birleştirmeye çalışalım. Bu şekilde birleştirirseniz arkadaşlar işte siz grafiği ne yapmış oluyorsunuz? Çizmiş oluyorsunuz. Bu şekilde hep yılan şeklinde bir görüntü sergileyecektir. Bunu bu şekilde çizebildiğimizi rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Şuradaki değerleri arkadaşlar kendi keyfimize göre değerlerini bildiğimiz açıları kullanarak ve o noktaların değerlerini burada ekranda göstererek rahatlıkla çizebiliyoruz. Bir örneğimiz daha olacak. 3 kosinüs x artı 1 grafiğini çizmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar burada yine kosinüs için bir denklem yazabiliriz. Onu 3 ile çarpıp 1 ekleyeceğiz. Mesela şimdi değerlerimizi kullanalım. Mesela 0'ı kullanabilirim. Buradan görüyorum. 90'ı kullanalım. 180'i kullanalım ve 360'ı kullanmaya çalışalım. Şimdi 3 kosinüs x artı 1'i elde edeceğim. 0 yazarsam arkadaşlar kosinüs 0 1'di. 3 ile çarptım 3, 1 daha 4 elde ediyorum. Dikkat edin. 90'ı yazarsam 0 eder. Sonuç 1 olur. 180'i yazdığımı düşünün. Eksi 3 eder, artı 1'den eksi 2'dir. 360'ı yazdığımızı düşünelim. 1, 1, 3, 1 daha da 4 edecektir. Bu bilgiler bize yeter. Bir bakalım neler elde etmişiz. Sıfırın karşılığı 4 arkadaşlar. Mesela burayı 4 yazalım. Burası 4 olsun. 90'ın karşılığı 90 derece, yani pi bölü 2 alalım bu sefer. Karşılığı 1'e kadar gelecek. 1'den 1'e değecek. Burası 1 olur. 180'in karşılığı, yani burası pi olarak alırsam 180'in karşılığı eksi 2. Şuraya kadar ineceğini görebiliriz. Şuraya şu noktayı belirleyelim. 360'ın karşılığı da yani 2pi tabii ki. 2pi'nin karşılığı da 4'e geri gelmek olacak. 2pi de burada. Tabii arada bazı değerleri atlayabiliyoruz. Biz tabii ki sadece istediğimiz değerleri yazmak için bunu yapıyoruz. Bu şekilde bir grafik çizebiliyoruz arkadaşlar. Tabii bu tarafında da yine böyle dönecektir. Tabii ben bu eksi kısımlarını değerlendirmedim. İsteyen bu şekilde sonuca gidebiliyor. Bir örneğimiz daha, eksi kosinüs 2x fonksiyonunun grafiğini çizmeye çalışalım. Az önce bahsettiğim gibi yapacağız. Sıfırın karşılığını bulalım. Sıfırı yazarsak arkadaşlar ne buluyoruz? Kosinüs 0 1'di ama eksi olduğu için eksi 1'di. 90'ı bulalım. Kosinüs, hatta önce 90 edeceği için 45'i bulalım. Bakın bu değerleri keyfi istediğimiz gibi seçebiliyoruz. 45'i yazarsam 90 olur. Kosinüs 90 0'dı. Ondan sonra madem 45 yazdık, 45 45 gidelim. 90'ı değerlendiriyorum.
Kosinüs 180 neydi? Eksi 1'di ama bir eksi olduğu için artı 1'di. Artı 1 olacak bu kısımda. Bir 45 daha eklersem 135 dereceye bakacağım. 135'i yazarsam 270 yapacak. Kosinüs 270 sıfırdı. Yine sıfıra döndük arkadaşlar. 180'i de yazalım, yeterli olsun. 180'i yazınca 360 olacak. Kosinüs 360 1'di ama eksi olduğu için eksi 1'di. Bunları grafiğimizde göstermeye çalışalım. Sıfırın karşılığı eksi 1. Şuranın eksi 1 olduğunu kabul ederek buradan başlayalım. 45'in karşılığı yani pi bölü 4 olarak alacağım. Pi bölü 4'ün karşılığı 0 çıktı. 90'ın karşılığı yani pi bölü 2'nin karşılığı 1 çıktı arkadaşlar. Yukarıya geldi. Bunu 1 kabul edelim. Ondan sonra 135'in karşılığı yani 3 pi bölü 4 olarak alacağım. Onun karşılığı tekrardan 0 çıktı. 180'in yani bu durumda da pi'nin karşılığı, şuraya pi yazalım. Karşılığı da eksi 1 çıktı. Fark ediyorsanız dediğim gibi bu grafikler yılan şeklinde gidecektir, dönecektir arkadaşlar. Yani bunu çizmek sizin için çok da zor olmuyor. Bu taraftan tekrar döneceğini hatırlatmak isterim. Eksi değerlerini de isteyen kullanıp bulabiliyor. Ama grafikler bu şekilde rahatlıkla çizilebilmektedir. Bir örneğimiz daha olsun. Şimdi arkadaşlar yine aynı mantıkla hareket ediyorum. Eksi sinüs 2x artı 2 fonksiyonu sorulmuş. Hemen sıfırı değerlendirelim. 0 yazarsam burası sinüs 0 0'dı, 2 elde ediyorum. Mesela 45'i kullanayım burada. 45'i yazarsam sinüs 91'di. Eksi 1 artı 2'den 1 eder. Bu değerleri ben hızlıca yapıyorum ama değerleri bildiğinizi düşünerekten tabii ki. 90'ı kullanırsam sinüs 180 0'dı, 2 elde ediyorum. 135'i kullanırsam sinüs 270 eksi 1'di. Yalnız bir eksi daha var. Artı 1 eder. 2 daha 3 ediyor. Arkadaşlar 180'i de kullanayım. 360 eder. Sıfırdan tekrardan 2 eder. Yani bu değerleri göstermem yetecektir. Şimdi sinüs sıfırın karşılığını 2 buldum. Bunu 2 olarak kabul edebilirim. Hatta 3'e çıktığı için burayı 3 kabul edelim arkadaşlar. 2'yi daha aşağıda tutalım. Burası 2 olsun mesela. Şu noktayı karaladım. 45 derecenin karşılığı yani pi bölü 4'ün karşılığını 1 olarak alıyoruz. Biraz daha aşağıda bu noktayı alalım. Bu şekilde değerlendirdik. 90'ın karşılığı yani pi bölü 2'nin karşılığında tekrardan 2'ye geri bir dönüş var. 135'in yani 3 pi bölü 4'ün karşılığında 3'e kadar çıkmış. O yüzden burayı 3 olarak kabul ettim. Ve 180'in yani pi'nin karşılığı olarak da tekrardan 2'ye bir dönüş var. Görüyorsunuz bu fonksiyon biraz daha azaldı. Şu şekilde bir grafik çizmiş oluyoruz. Bunları birleştirdiğiniz zaman dediğim gibi her zaman yılan şeklinde bir grafik sergilemiş olacağız. Bunları bu şekilde arkadaşlar değer bularak çok rahat bir şekilde siz de çizebilirsiniz.
Bunları bu şekilde bitirmiş olduk. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.